Bir gün konuşurken Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam konuşurken bir ifadede bulunuyor. Buyuruyor ki Allah'ın bir takım köşkleri var. Dışı içinden, içi dışından gözükür. Bir bedevi kalkıp bunları kimin için hazırlamıştır Allah? Ey Allah'ın Resulü diye soruyor. Efendimiz Aleyhisselam burada dört madde sayıyor. Bir, güzel konuşan, konuşmasında yalan, konuşmasında gıybet, konuşmasında lanet olmayan, konuşmasında hakaret olmayan, konuşmasında kabalık olmayan, konuşması Allah'ı hatırlatan, konuşması peygamberi hatırlatan, güzel konuşan insan için bir, yemek yediren insan, fakir, fukara arz ettim ya, fakir, fukara, yetim, yoksul, muhtaç, güzel konuşan, yemek yediren, oruca devam eden, Ramazan'ın dışında da virtleri, adetleri olup da oruca devam etmek ne güzeldir. Rabbim öyle yapabilmeyi nasip eylesin bizlere. İnsanlar uykudayken gece kalkıp namaz kılan kimse diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. İnsanlar uykudayken gece kalkıp namaz kılan, ikisi bir güzel konuşmak, güzel yedirmek, ahlakla ikisi de ibadetle alakalı hususları saydı. Cennette hazırlanmış köşklere kimin layık olduğunu anlatırken Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam.